Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Windows sekiz on bilgisayarlarda güvenli modda başlatma yöntemlerini göstereceğim. Bilgisayarınızda sorun varsa açılmadığı zamanlar bu yöntem, bu yöntemler işe yarayacaktır. Bu adımlara başlamadan önce tedbir amaçlı güvenlik önlemleri alalım. İlk olarak B C D Edit yedekleyelim. B C D Edit nasıl yedeklenir? Videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir önceki videoda açıklamıştım. Daha sonra sistem geri yükleme noktanızın açık olduğundan emin olun. Bunun için bilgisayar simgesine sağ tıklayın. Özellikler. Gelen ekrandan sistem koruması. İşletim sisteminin kurulu olduğu dizini seçin. Yapılandır. Sistem koruması aç seçeneğini onay kutusunu işaretleyin. Aşağı kısımda en çok kullanım yüzde olarak ayarlayın. Dört farklı şekilde güvenli modda başlatabiliriz. Zor yöntemden kolay yönteme doğru gidelim. Birinci yöntem, arama kutusuna C M D yazalım ve yönetici olarak çalıştıralım. Şu komutları uygulayalım. Windows Bootloader başlığı altında Description, burada işletim sistemimizi yazar. Identifier karşısında yazan önemli olan bizim için. Bunu kopyalayalım. Seçili konumdayken Enter tuşuna basın. Bunu nasıl kopyalayabiliriz? Bu simgeye tıklayın. Özellikler, hızlı düzenleme modunun etkin olduğundan emin olun. Kopyaladıktan sonra copy komutundan sonra boşluk bırakın. Mouse sağ tuşuna basın. Kopyalanır. Tekrar boşluk bırakalım. Enter tuşuna basalım. Komutumuz başarılı olduğu zaman bu yazının çıkması gerekir. Daha sonra çıkan bu kodu kopyalayalım. Sonundaki nokta işaretini kopyalamayın, yoksa hata verir kod. Bu kodu yapıştıralım boşluk bıraktıktan sonra.
E, Safe Boot boşluk minimal. E, minimal yerine internetle bağlanmak istiyorsanız network yazabilirsiniz. Enter tuşuna basalım. Tamamen size kalmış. İşlem başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Daha sonra bu komutu uyguladıktan sonra e, bilgisayarımızı başlatmadan önce bilgisayarım simgesine sağ tıklayalım. Özellikler, gelişmiş sistem ayarları, başlangıç ve kurtarma başlığı altında ayarlar, İşletim sistemi listesini gösterme süresi otuz saniye olarak ayarlanır veya on beş saniye olarak. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım. İşletim sistemini seç ekranı geldiği zaman gördüğümüz gibi güvenli mod başarılı bir şekilde eklenmiş. Güve, e, bilgisayarın her açılışında bu güvenli mod e, gelecektir. E, güvenli modda girmek için güvenli mod seçeneğini seçelim. Güvenli modda başlattık. Birinci yöntem çok önemli. Neden önemli? Bilgisayarınız açılmadığı zaman e, bu yöntemle bilgisayarınızı açabilirsiniz. Önemli verilerinizi kurtarabilirsiniz. E, ikinci yönteme geçmek için tekrardan bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Bilgisayarı yeniden başlattık. İkinci yönteme geçmeden önce bu eklediğimiz güvenli mod nasıl kaldırılır onu da göstereyim. Bunun için arama kutusuna e, msconfig yazalım. Sistem yapılandırılmasını açalım. Gelen ekrandan ön yükleme. Bu kısımdan e, güvenli mod seçeneğini seçin. Sil diyelim. Daha sonra yeniden başlatalım. E, ikinci bir yönteme geçelim. İkinci bir yöntemde ise klavyeden Shift tuşuna basılı tutun elinizde. Daha sonra sağ tıklayın. Bilgisayarı yeniden başlatın. Bilgisayar yeniden başlarken e, Shift tuşundan elinizi sakın çekmeyin. Bu, ek bu ekran geldiği zaman Shift tuşundan elinizi kaldırabilirsiniz. Sorun gider. Gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları. Başlangıç ayarlarına ulaşmak için yeniden başlat seçeneğine tıklayalım. Gelişmiş başlangıç ayarları geldi. E, dört tuşuna basarsak güvenli modu etkinleştirir. beş tuşuna basarsak güvenli modu A ile birlikte etkinleştirir. Bu şekilde güvenli moda ulaşabilirsiniz. Ee, tekrar üçüncü yöntemi göstermek üzere işletim sistemimizi açalım. Bunun için Enter tuşuna bastığınız zaman işletim sistemi tekrar açılacaktır.
Üçüncü yönteme geçelim. Üçüncü yöntemde sistem yapılandırılmasını açalım. Bunun için arama kutusuna msconfig yazalım. Gelen ekrandan ön yükleme. E, bu kısım geldiği zaman ön yükleme seçenekleri başlığı altında güvenli ön yükleme seçeneğini seçelim. E, en az seçili olsun. A ile etkinleştirmek istiyorsanız A seçeneğini seçin. E, bu kısımda zaman aşım süresini otuz saniye veya on beş saniye olarak ayarlayın. Bu kısma geldiğimiz zaman tüm ön yükleme ayarlarını kalıcı yap seçeneğini tıklayın. Uygula tamam seçeneğine tıkladığınız zaman bilgisayar yeniden başlattığınız zaman güvenli modda açılacaktır. Videonun uzamaması açısından e, yeniden başlatmıyorum. Ve dördüncü yöntem olarak başlat menüsü, ayarlar, güncelleştirme ve güvenlik, kurtarma, gelişmiş başlangıç ayarlarına ulaşmak için bilgisayar yeni, şimdi yeniden başlat seçeneğine tıklayalım. Sorun gider, gelişmiş seçenekler, başlangıç ayarları. Başlangıç ayarlarına ulaşmak için şimdi yeniden başla seçeneğine tıklayalım. Gelişmiş başlangıç ayarlarına ulaşmış olduk. Klavyeden dört tuşuna bastığımız zaman güvenli modda, güvenli modda açılır. beş tuşuna bastığımız zaman güvenli modu A ile birlikte etkinleştirir. Diğer ayarlara ulaşmak için burada birden dokuza kadar rakam bulunmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sorunu olan kullanıcılar için faydalı olur. Video, e, videoyu beğenip ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman bildirim almak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.